Evet.
Hocam panikten olmuş.
<laughs> Evet, şimdi önceki dersi kaydettim. Telegram grubuna yüklerim. Galiba yedinci sınıf Telegram grubu vardı. Oraya atarız arkadaşlar. Şimdi bakın. Pozitifle pozitif işaretler aynı olduğu için gençler sonuç pozitiftir. Bu arada yedinci sınıf birinci ünite tam sayılarla toplama, çıkarma, çarpma, bölme konularıyla ilgili kazanım problemleri çözüyoruz arkadaşlar. Kazanım odaklı soruları çözüyoruz. İkinci dersimiz. on altıncı sorum, e, sorumuzun yanıtını çözerken arkadaşlarınıza çarpma ve bölmenin işaretlerini anlatıyorum. Arkadaşlarınız dinliyor. Şimdi işaretleri aynı olan sayılar çarpılırken sonuç pozitif olur. Artı yüklü bir sayıyla arkadaşlar artı olan bir sayıyı çarparsanız sonucumuz yine artıdır. Yani pozitiftir diğer anlamda. Eksi olan bir sayıyla eksiyi çarparsanız sonucumuz pozitiftir arkadaşlar. Yani ne iki negatif sayının çarpımı pozitiftir. Neden? Çünkü işaretleri aynı olan sayılar çarpılırken sonuç pozitif olur arkadaşlar. Mesela şurada gördüğünüz gibi eksi iki ile eksi dördü arkadaşınız çarptı. Sonucun pozitif çıkması lazım. Yani artı sekiz çıkması lazım. Tamam mı gençler? Devam ediyorum. Pozitif bir sayı ile negatif bir sayıyı çarparsanız sonuç negatif olur arkadaşlar. Bakın burada artı üç pozitif bir sayı ve eksi dört negatif bir sayı arkadaşlar. Bu ikisi birbiriyle çarpıldığı zaman sonuç negatiftir. üç kere dört on ikidir. Ama burada sayılardan biri eksi, diğeri artı olduğu için eksi on ikidir arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum gençler. Baştaki eksi de olabilir gençler. İlle sondaki baştaki eksi mi artı mı olacak fark etmez. Önemli olan işaretlerin farklı olması. Bakın biri eksi, diğeri artı gençler. Biri negatif, biri pozitif olduğu zaman iki sayının çarpımı işaretleri bakın işaretleri birinin negatif, diğerinin pozitif. Yani biri eksi, biri pozitif, biri artı. O zaman sonucumuz arkadaşlar yine negatiftir. Dikkat ettiniz mi gençler? Bakın şu ikisinden dikkat edin. Şu ikisine bakarsanız bu ikisinde dikkat edin. İşaretler farklı olduğunda çarpılırken sonucumuz negatiftir arkadaşlar. Bakın bu ikisinde işaretlerimiz farklı. İşaretler farklı olduğu için sonuçları negatif. Ama diğerine bakın arkadaşlar. Çarpılan sayıların işaretleri bakın pozitif olduğu için sonuç pozitif. Aslında işaretleri aynı olduğu için pozitif.
Anlaşıldı mı gençler? Bakın şurada da öyle. İşaretleri aynı. Her ikisinin de negatif olduğu için sonuç pozitif arkadaşlar. Önemli olan budur. İşaretler çarpılan iki sayının, bakın çarpılıyor. Çarpılan iki sayının ikisi de aynı sayıysa, yani ikisi aynı, ikisi de pozitif olduğu için sonuç yine artıdır. Yine aynıdır. İkisinin de negatif, yani ikisi de aynı sayı çarpıldığı için sonuç yine artıdır arkadaşlar. Yani sonuç pozitif olur. İşaretler aynı olduğunda sonuç pozitiftir. İşaretler farklı olduğunda gençler sonuç negatiftir. Bu bölme için de aynı şey geçerlidir arkadaşlar. Yani çarpmada ne geçiyorsa bölmede de aynısı geçerlidir. Bakın mesela burada size çarpma için göstereyim, gösterdim. Bir de bölme için göstereyim. Bölme için de aynısı geçerli. Siz daha düzgün bir şekilde defterlerinize mutlaka bu işaretleri yazın. Toplama ve çıkarmada sorun yok arkadaşlar. Neden toplama ve çıkarmada sorun yok? Çünkü büyük olan neyse onun işareti gelir. Bölmede ise bakın arkadaşlar bunları da bölme için kullanıyoruz. Bakın. Bölme işareti yaptık. Bakın buralara koyduk bölme işaretini ve eşittir dedik. Tamam mı gençler? Bakın eşittir diyoruz. Şu şekil. Eşittir dedik arkadaşlar. Şimdi işaretimizi koyuyoruz. Bakın. Bunun için de farklı bir renk seçeyim mesela. Yine kırmızı diyelim. İşaretler bölmede de arkadaşlar bakın. İkisi de eğer artı ise sonucumuz neydi Arda? Artıydı değil mi?
Evet.
İkisi de negatifse sonucumuz nedir bölme işleminde Arda?
Artı.
Yine artıdır. Evet. Peki işaretler farklıysa biri negatif, biri pozitifse bölerken eksi.
Eksi. Eksi.
Ya da biri pozitif, diğeri negatifse
Aynı şey hocam, o da eksi.
yine eksi. Bunu demek istediğim ille böyle olacak değil. Şöyle de olabilir arkadaşlar. Bakın eksi dedik. Buraya da artı dedik. Bakın üstteki pay kısmındaki pozitif, payda kısmındaki negatif. Bakın eksi on iki bölü dört dedim. Sonuç nedir Arda? Biri eksi, biri artı. Sonuç nedir Arda?
Hocam eksi üç.
Evet, cevap eksi üçtür. Evet. Peki Ecrin sana soruyorum. Eksi dokuz bölü eksi üç. Sonuç nedir Ecrin?
Üç artı üç.
Artı üç. Neden? Çünkü eksi ile eksi değil mi? İşaretleri aynı. İşaretleri aynı olursa ne demiştik kızım? Eksi olduğu için sonuç artıdır demiştik değil mi? Bakın buradaki de Ecrin'in yaptığının cevabı. Tamam mı gençler? Evet, şimdi ben şöyle ekranı düzelttim. Ee, şimdi ekran görüntüsü alıp Arda atabilirsin.
Tamam hocam.
Evet, şöyle biraz. Çünkü ben de işaret şeyler, kalemler açık. Kalem özellikleri kapatıyor ekranı.
Bir dakika hocam.
Arkadaşlar işaretler gerçekten zor konudur. Ben de sizin yaşınızdayken bu işaretleri öğrenene kadar sürekli şu karesel bölge var ya, hani kare olarak size yazdım. Sürekli bunları yazardım gençler. Abi yani bunları sürekli karala, kareli kağıtlarımın o kareleri var ya, küçük küçük kareler.
Evet.
Onlara artı ile artı çarpılırsa artı olur, eksi ile eksi çarpılırsa artı olur diye sürekli yazardım. Sonra önlerine rakam, yani bunlar önlerine bu işaretleri koyup rakamlarla çarpmaya başladım. Ama emin olun bu çarpma bölme bana daha kolay geliyordu. Niye? Çünkü e, çarpma ve bölmede prensip aynıdır. Ama çıkartma işlemi bana zor geliyordu arkadaşlar. Mesela şuradaki az önce arkadaşınızın yapmış olduğu yeri göstereyim. Hatta bunu şöyle yeşil renkle göstereyim size. Ben sizin yaşınızdayken bizde orta ikide gösteriliyordu bunlar arkadaşlar. Orta üç, evet orta üçte gösteriliyordu aynı sizin gibi. Ben şunu yaparken sizin yaşınızda ben de zorlanıyordum arkadaşlar. Yani değişen bir şey yok. Ben de sizin gibi yazılı gününe son hafta kala oturup ders çalışıyordum. Ondan sonra da teşekkür, takdir almak için gayret ediyorduk. Ama gençler artık dersler zorlaştırıldı, konular zorlaştırıldı. Çalışmadan hiçbir yere gelemiyorsunuz. Aileniz sizin için emek veriyor. Sizler de gayret gösterin. Bunları öğrenin, başarın. Çalıştıktan sonra hiçbir şey size zor gelmez gençler. Tamam mı? Çalışın, mutlaka o çalıştığınızın mükafatını bir yerde göreceksiniz. Siz ne kadar başarılı olursanız sizin başarınıza kimse taş koyamaz arkadaşlar. Başarı demek istediğim yazılıdan yazılıya çalışmak değil. Ya da ben yedinci sınıfta bunları öğreneyim de ondan sonra bu bana lazım olmaz değil arkadaşlar. Bu size L G S sınavında bile lazım olacak. Yaptığınız işlem şuraya gelecek arkadaşlar. Siz eğer işaretleri bilmezseniz bu sonucu bulamazsınız. Mesela EKOK, EBOB diyoruz arkadaşlar. EKOK, EBOB yapacaksınız. Orada sizin çarpma yapmanız gerekecek. Veya toplama çıkarma. İşaretleri farklı çıkacak. Siz bunu o kadar işlemi yapıp yapıp da yedinci sınıfta bunu bilemediğiniz için o zaman devamını getiremediğinizden burada cevap şıkkını bulamayacaksınız. O zaman sizin bütün emeğiniz boşa gidecek arkadaşlar. Matematikte temel şart gençler. Yani matematikte sizin beşinci, altıncı, yedinci sınıf temeliniz olması şart. beş, altı, yedi temeliniz olmazsa o zaman gençler siz sekizinci sınıfta çok zorlanırsınız.
O zaman bırakın fen lisesini, Anadolu Lisesi kazanmakta bile zorlanırsınız. O yüzden temeli sağlam oturtun gençler. Ben bu işi başaracağım, ben yapacağım deyin. Hedefiniz olsun. Yani e, su akar yatağını bulun. Nasıl olsa ben adrese dayalı bir yere giderim, orada okurum diye düşünmeyin. En iyi okullara niye siz layık olmayasınız? Sizin diğerlerinizden ne eksiniz olsun gençler? Tamam mı? Ecrin, hadi bu soruyu çöz bakalım.
Tamam hocam.
Evet, sen çöz. Biz de gençlerle konuşuyoruz bu arada. Çözerken devam ederiz. Hedefiniz olsun gençler. Mutlaka başarmak için uğraşın. Ben daha altıncı sınıfta yeni bitirdim. Daha sekize çok var, L G S'ye çok var demeyin. Göz açıp kapamayla sular seller gibi geçer. Biz bunları konuşurken bakın zaman öyle çabuk geçecek ki bir dahaki yaz tatili gelecek. Siz sekizinci sınıf, yedinci sınıfı bitireceksiniz. Yani yedi bitecek arkadaşlar, sonra L G S adayı olacaksınız. Onun için zaman çok çabuk geçiyor. Bugünün ödevini yarına bırakmayla, haftaya bırakmayla ya da okul açılınca ben bunları nasıl olsa öğretmenim öğretecek, o zaman öğrenirim diye düşünmeyin. Çünkü burada dört kişi öğrendiğinizle okulda kırk dört kişi öğrendiğiniz bir olmaz gençler. dört kişi burada birebir ders yapabilirken, anlamadığını rahatlıkla sorabilirken okuldaki kırk dört kişiyle öğretmen ilgilenmez. Öğretmen iyi çalışan öğrenciler, ha bunlar iyi çalışıyormuş, bunlar bu işi biliyormuş deyip sizi gözünüze kestirecek. Diyecek ki, aa Ahmet bu işi çözmüş. Aa Ecrin sayıları biliyor, negatifleri pozitifleri biliyor. Aa Aral Ege bu soruyu çözdü. Berkay Efe'ye bir soru çözecek. Diyecek ki mesela benim bu çocuktan umudum yok. Bu yazın yatmıştır diyecek salgında. Berkay Efe'ye bir soru soracak. Berkay Efe cevabı bir yapıştıracak. Hoca diyecek ki aa iyi. Demek ki bu çocuk salgın dönemi gerçekten ders çalışmış. Bu işi başarmış diyecek. Gerçekten böyle olacak arkadaşlar. O zaman sizi gözüne kestirecek. Bu işi bunlar biliyor, bunlar çalışmışlar diyecek. Ve artık siz o öğretmenin favorisi olacaksınız. Siz işi bildiğiniz için öğretmen sürekli soruyu size sormak isteyecek. Hatta cevap kağıdını hazırlarken alıp sizin cevap kağıdından bakıp cevap anahtarı hazırlayacak. Öğretmenler öyle yapıyor arkadaşlar. Yani geçip de kendine özel cevap anahtarı hazırlamıyor. Bakıyor ki bu öğrenci benim yüzlüktür. Şimdi bu cevap anahtarı gibi kağıt hazırlamıştır diyor. Alıp yazıyor. Alıp fotokopisini çektiriyor. Onun cevap anahtarı oluyor. Tamam mı gençler? Onun için hedefiniz büyük olsun gençler. Ben bu işi başaracağım, ben yapacağım deyin. Korkmayın. Siz istedikten sonra matematik, fen nedir ki? Tamam mı gençler? Amaç bu olsun.
Bakın yandaki çarpma işlemi tablosuna göre diyor. Aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Şimdi A pozitif bir sayı ama eksi bir ile çarpılıyor. B pozitif bir sayı ama B negatif arkadaşlar diyor. Bakın B'nin önüne eksi koymuş. Şimdi B'nin ne olması gerekiyor o zaman? B'nin ne olması gerekiyor? Veya D'nin ne olması gerekiyor? Demek ki bakın arkadaşlar, eksi B ile eksi B ile pozitif olan bir D'yi çarptığınız zaman sizin negatif bir sayı elde etmeniz gerekiyor değil mi arkadaşlar? Siz eğer pozitif bir sayı elde ediyorsanız demek ki D neymiş arkadaşlar? D negatifmiş. Ya da B negatifmiş. İkisinden biri arkadaşlar. Ya B negatif ya da D negatif. Bakın arkadaşınız e, şeyi bulmuş ama o değil canım. Denizli olacak. D sıfırdan farklı olacak. Şimdi neden öyle diyoruz arkadaşlar? Bakın şöyle şurayı da sileyim ben. Bir dakika. Ha, burası silinmiyor, bir saniye. Şimdi neden arkadaşlar D pozitif olacak? Şöyle de seçelim. Burada D arkadaşlar eğer D sıfırdan farklı olması doğrudur. Neden doğru? Çünkü D sıfırdan farklı olmalı. Bakın burada çarpılıyor. B ile çarpılıyor. Ve sonuç eksi altı çıkıyor. Eğer D sıfıra eşit olsaydı arkadaşlar, D sıfıra eşit olsaydı o zaman Ecrin buranın sıfır çıkması lazımdı değil mi kızım? Ecrin, mikrofonunu aç istersen. Arkadaşlar mikrofonlarınızı açın. Ecrin o zaman D sıfıra eşit olsaydı buranın sıfır çıkması lazımdı.
Evet.
Demek ki doğru olan neymiş? Buymuş değil mi? D sıfırdan farklıymış arkadaşlar. Bakın B eksi B iki olamaz. Çünkü niye? Bura pozitif çıktığına göre B'nin e, B'nin eksi olması lazım değil mi arkadaşlar? B'nin eksi olması lazım. Buradan eksi olacağını düşünebiliyoruz. Sonra mesela şuna garanti değil açıkçası, kesin değil. A artı D sıfır olamaz değil mi arkadaşlar? Bakın. Neden? Çünkü A ile D'nin çarpımı mutlaka birinden biri sıfır olmalı. Biri sıfır olur, biri sayı olur. Neden? Çünkü diğerlerinde de farklı sonuçlar çıkması için. Kısacası arkadaşlar D'nin sıfırdan farklı olması gerekiyor. Neden mi? Çünkü burada altı çıkmış. Burada eğer D sıfıra eşit olsaydı burası da sıfır olurdu, burası da sıfır olurdu gençler. Tamam mı? Buradan anlıyoruz. Şimdi sıradaki soruya devam edelim. Evet Berkay Efe, sıradaki soru senin. Nasıl olsa kardeşin geldi. Oku bakalım Berkay Efe. Berkay Efe bizi duymuyor. Aral Ege oku bakalım.
yirmi yedi çarpı doksan iki işlemi aşağıdaki gibi yapılmıştır. Yapılan işlemde aşağıdakilerden hangisi kullanılmıştır?
Şimdi hangisi kullanılmıştır diyor.
Da
Bak şimdi burada ne yaptık? Burada yirmi yedi eksi yüz ile çarpılıyor. Aynı zamanda iki ile çarpılıyor. O zaman çarpma üzerine dağılma özelliğini kullandık değil mi biz? Bunu kullandık. Bakın. Neden? Çünkü eksi doksan sekiz ne demektir? Eksi yüzden arkadaşlar artı ikiyi çıkarttığınız zaman biri eksi biri artı olduğu için ne olur? Çıkarma olur değil mi arkadaşlar? Bundan dolayı eşittir eksi doksan sekiz olur. Tamam mı arkadaşlar? Eksi doksan sekiz olur. Burada da çarpmanın toplama üzerine dağılma özelliğini yaptık. Bakın yirmi yedi ile yüzü çarptık. Eksi iki bin yedi yüz. yirmi yedi ile ikiyi çarptık. elli dört. Birinin sayısı eksi. Diğerinin sayısı ise artı arkadaşlar. İşaretleri farklı olduğu için ne yaparız? Birbirinden çıkartırız değil mi? Çıkarttık arkadaşlar. Birbirinden çıkarttık. Sonra da ne yaptık gençler? Büyük olanın işaretini getirdik, başa yazdık. Arkadaşlar bir dahaki dönem bunlarla ilgili eğer Allah izin verir devam edersek sizlerle yeni nesil soruları çözmek isterim ben. Çünkü yeni nesil soruları L G S'de çıkıyor. Şu an siz konu anlatım, konuları tanıma ve bu konularla ilgili kazanım soruları çözüyorsunuz. Bir de bu konularla ilgili yeni nesil sorular var. Tabii o zaman arıyı kullanmayacağız. Yeni nesil sorular, kendi içeriklerindeki soruları kullanacağız. Tamam mı gençler? O zaman sular...
Tamam hocam.
Evet, yani çünkü o zaman arı size basit gelir. Arı, arı konu anlatımında iyi arkadaşlar. Tamam mı? Daha, daha kalite, daha farklı, daha böyle L G S içerikli kaliteli yayınlar var. Onlar gerekiyor size. O zaman direkt L G S'den puan amaçlı çalışıyorsunuz. Evet Ecrin, bu soru senin.
Hocam.
otuz altıyı yıldıza böldüğümüz zaman eksi dörtmüş. Bak otuz altı, bir tanesini ben sana göstereyim. otuz altıyı böldüm yıldıza, tamam mı? Ve buradan eşittir dedim, dört çıktı. Ama ne çıktı? Eksi dört. Demek ki yıldızın ne olması lazımmış? Eksi olması lazım değil mi? Çünkü biri artı biri eksi ise sonuç eksi olur.
Evet.
O zaman bunu neye bölmemiz lazım? dört çıkması için. Yıldızın ne olması lazım Ecrin?
Yıldızın dokuz olması lazım. Eksi dokuz.
Evet. Arkadaşlar yıldız eşittir eksi dokuz olur. E şimdi üçgeni bul mesela. Üçgen için ne deriz? Eksi bir diyelim. Bölü üçgen diyelim. Eksi bir bölü üçgen. Eşittir ne çıkacak? O da eksi dört çıkacak değil mi? Eksi çıkması için o zaman bunun üçgenin pozitif olması lazım değil mi?
Evet hocam. O zaman dört.
Ve ne olması lazım? Ee, ama dört yazamazsın buraya. E, artı bir bölü dört yazarsın değil mi? Neden? Çünkü bölme işleminde şöyle bir durum var arkadaşlar. Bölme işleminde. Birinci sayı aynen yazılır. İkinci sayı ters çevrilir, çarpılır. Şimdi birinci sayımız bu değil mi? Birinci sayı. Bu ne? Bu da ikinci sayı değil mi? İkinci sayı. O zaman ne yapmamız gerekiyor? Şöyle yazalım arkadaşlar. Rasyonel sayılarda arkadaşlar bölme yaparken bunu bir sonraki ünitede size daha detaylı anlatacağım. O yüzden şimdi genel anlatayım. Birinci sayı aynen yazılır. Bölme ya arkadaşlar bakın. Bu da artı bir bölü dört. Bakın. Birinci sayıyı aynen yazıyorum bakın. Eksi bir dedim. İkinci sayıyı ters çeviriyorum arkadaşlar. Ne olur? dört bölü bir olur değil mi? dört bölü bir. Bu da nedir? Burası da ne olur? Çarpma olacağı için buraya da çarpma yazarım. Bölmenin tersi çarpma olur. Böylece eksi bir ile dördü çarparsınız. Eksi dört olur arkadaşlar. bir zaten etkisiz elemandır. Tamam mı? Yani buradan üçgen eşittir. Eksi dördü buluyoruz. Berkay Efe kaçtı on dakika kala. <laughs> Birazdan gelir. Herhalde düştü. Evet arkadaşlar buradan da üçgenin eksi bir bölü dört olduğunu, a, pardon bu çarpmaymış arkadaşlar, bölme değilmiş. Bölme olsa böyle yapardık. Tamam mı arkadaşlar? Gördünüz mü? Şimdi bunu çarpmaya göre yapıyorum arkadaşlar. Bakın ben bunu bölmeye göre yapmıştım. Evet şimdi devam edelim. Şurayı silelim. Bu arada size yeni konuyla ilgili de anlatım yapmış oldum. Rasyonel sayılarda bölmeyi anlatmış oldum çaktırmadan. Onu aslında size haftaya anlatacaktım. Şimdi arkadaşlar burası çarpma olduğu için bölmeyi gösterdim. Şimdi size çarpma olarak gösteriyorum. Yazdık arkadaşlar buradan eksi biri. Eksi biri ne ile çarpıyoruz? Üçgenle çarpıyoruz. Eşittir diyoruz. Cevap eksi dört. Sonucun eksi dört çıkması için demek ki üçgenin dört olması lazım. Değil mi Ecrin? Evet. Ecrin orada mısın?
Buradayım hocam.
Hadi kareyle yuvarlağı da sen bul Ecrin.
Tamam hocam. Eksi sekizi kareye bölmüş. Eksi dört bulmuş. Demek ki kare artı iki.
Aynen.
Hı?
Doğru. Artı iki. Evet.
Bir, şimdi yuvarlak var. Yuvarlağı eksi üçe bölmüş. Eksi dört olmuş.
Evet. Neyi eksi üçe bölersek eksi dört olur?
Hmm. Eksi, artı on iki.
Evet, doğru. Artı on iki. üç yıldız neydi peki? Yıldızı da bulmuştuk. O da eksi dokuzdu değil mi?
Eksi dört değil mi?
Şi- evet. Şimdi artı olanları toplayalım. Artı olanlar neler? Tek tek toplayalım. dört var. dört. iki daha ne yapar?
altı,
altı. altı, on iki daha ne yapar?
on sekiz,
on sekiz. Tamam. Şimdi yazdık, tamam mı? Eşittir dedik. on sekiz eksi dokuz ne yapar?
artı dokuz.
Evet, buradan da artı dokuzu buldun. Teşekkür ederim. Evet, bu kadardı arkadaşlar. Evet. Az önce anlattığımda şu bölme olursa geçerliydi. Evet, şimdi diğer bakalım başka sorumuz var mı gençler? Evet, bu son sorumuzdu gençler. Bugün ödev vermeyeceğim çünkü size tam sayıların kuvvetlerini anlatacaktım. Kısaca söyleyeyim bakın arkadaşlar. Kuvvetleri yazarken kaç tane varsa o kadar yazıyoruz. Gördünüz mü gençler? Arda görüyor musun? Arda, Aral Ege, Ecrin. Bakın burada üç tane kuvvet olduğu için önce eksi ikiyi yazıyorsunuz.
Evet hocam.
Şuraya üstüne üç yazıyorsunuz. Bu üslü sayılar demektir arkadaşlar. Yani eksi ile eksiyi çarparsanız ne olur? Eksi iki ile eksi ikiyi. Evet, kim önce söyleyecek?
Artı dört.
Artı dört olur. Peki artı dört ile eksi ikiyi çarparsan ne olur?
Eksi sekiz.
Eksi sekiz olur. Bak bu da aynen öyledir arkadaşlar. Eksi ikinin küpü de eksi sekizdir. Neden? Önce eksi iki ile eksi ikiyi çarptınız arkadaşlar. Bakın burası ne çıktı? dört çıktı. Sonra dört ile şuradaki ikiyi çarptınız. Yani dört eksi iki dediniz. Buradan da sonucu ne buldu? Ecrin eksi sekiz buldu. Peki iki üssü dört olsaydı, bir tane daha eksi iki olsaydı ne yapardık Ecrin?
O zaman eksi sekiz ile eksi ikiyi bir daha çarpardık değil mi?
Evet.
Çarp bakalım ne olur?
Artı
Artı on altı olur değil mi?
artı on altı.
Bakın arkadaşlar işte artı on altı çıktı. Görüyor musunuz? Yani üslü sayılarda kaç tane sayı varsa, üslü sayıları daha önce gördünüz değil mi arkadaşlar altıncı sınıfta?
Evet hocam.
Evet, ben de anlatmıştım çünkü. Kaç tane sayı varsa o kadar üstüne yazıyorsunuz. Eksili ise eksiyle eksiyi çarpıyorsunuz, artı oluyor. Sonra buradaki eksi gelince arkadaşlar bakın artı ile eksiyi çarptık. Yeniden eksi oldu. Bakın ondan dolayı. Kısacası şu var arkadaşlar. Eğer üslü sayılarda üssü tek sayı ise bakın negatif sayı parantez içinde görüyor musunuz? Parantez içerisindeki negatif sayının üssü eğer tek sayı ise arkadaşlar, tek sayı ise sayımız ne olur? Eksi olur. Tamam mı arkadaşlar? Tek sayı ise sonucumuz eksi olur.
Tamam hocam.
Yani ikinin küpü eksi sekiz oldu. Buradaki gibi çift sayı ise bakın eksi iki parantez içerisinde olacak. Parantez içerisinde olmak zorunda arkadaşlar. Eğer çift sayı ise bakın çift yazıyorum arkadaşlar. Eğer çift sayı ise o zaman sonucumuz çift ise sonucumuz pozitiftir arkadaşlar. Bakın az önce Ecrin buldu ve on altı dedi. Unutmayın arkadaşlar. Pozitif bir sayının üstü tek de olsa çift de olsa sorun değil. O pozitif olduğu için zaten sonuç pozitiftir değil mi? Mesela şöyle düşünün. Artı iki ile artı ikiyi çarptınız. Sonuç yine nedir arkadaşlar? Pozitiftir. Artı dörttür değil mi? Problem yok. Ama negatif sayılar için bakın kırmızıyla gösteriyorum. Bu önemlidir arkadaşlar bakın. Eğer üssü buradaki gibi tek sayı ise ve tabii böyle parantez içinde olsun ya da olmasın fark etmez. Sonuç negatiftir. Eğer üssü çift sayı ise arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi parantez içerisinde ise sayının negatifi. Yani bu negatif parantezin içinde olacak. Tamam mı arkadaşlar? Çift yazısı da çift yazısı da arkadaşlar parantezin dışında yazacak.
Tamam hocam.
Şu üslü sayı da parantezin dışında olacak. İçinde olmayacak. Kuralımız bu. O zaman sonucumuz bakın pozitiftir. Tamam mı arkadaşlar? Kurallarımız neymiş? Eksi parantezin içinde olacak arkadaşlar. Bir parantez olacak ve işaret parantezin içinde olacak. Dışında olursa yine negatif çıkar arkadaşlar. Bakın gördünüz mü? Parantezin içinde. Bunun haricinde üslü sayı da parantezin içinde olmayacak. Bu parantezin dışında olacak ve çift sayı olacak. İşte çift sayı olduğunda ve parantezin dışında olduğunda sonucumuz pozitiftir arkadaşlar. Tamam mı gençler? Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı hocam.
Aral Ege anlaşıldı mı? Sen de anladın mı? Aral Ege.
Anlaşıldı hocam.
Evet. Bakın bu çok önemli arkadaşlar. Bakın kimi kulaktan alır, kimi görsel alır, kimi hocaya tekrar tekrar soru soru alır. Yüz kere de sorsanız ben size defalarca anlatırım. Yeter ki öğrenin arkadaşlar. Görsel algılıyorsunuzdur diye ben çünkü görsel algılarım. Size görsel anlatıyorum. Kulaktan alıyorsunuzdur diye bazen bir şeyi yirmi kere bile diyorum arkadaşlar. Çünkü bazı öğrenciler dinleyerek öğrenir. Bazıları görsel öğrenir, bazıları sorarak, test çözerek öğrenir, yazarak öğrenir. Hangisini seçerseniz, hangisiyle alırsanız ben hepsi şey, her şekilde size öğretmeye hazırım. Tamam mı arkadaşlar? Yeter ki öğrenin. Bakın burası çok önemli. Şuradaki negatifler çok önemli arkadaşlar. Tamam mı? Bunu mutlaka bir dahaki ders size tekrar edeceğim. Mesela üssü sıfır olan sayılar arkadaşlar. Bunu her zaman size defalarca mutlaka söylüyorum. Üssü sıfır olan sayılar arkadaşlar birdir. Ama eğer, bakın yine aynı şeyi diyeceğim. Parantez içindeyse gençler, tamam mı? Parantez içinde olduğunda mutlaka onu ihmal etmeyin. O önemli. Tamam mı? Parantez içinde olduğunda gençler sayının üssü dışarıda olacak. Tamam mı? Ve negatif sayının işareti içeride olacak. Negatif sayının işareti parantezin içinde, çift sayının üssü, bakın üssü çift olacak ve parantezin dışında olacak. Eğer üssü tek ise sayımız yine negatif çıkar arkadaşlar. Tamam mı? Bakın buradaki gibi parantezin içine koymuş sıfırı arkadaşlar. Parantezin içine koyarsa hiçbir şey fark etmiyor. Bu yine negatif çıkar. Tamam mı? Bakın bunun üssü tek sayı ve zaten tek sayı olduğu için sonuç negatif çıkacak. Parantezin içinde de olsa, bakın böyle parantezin içinde de olsa negatif çıkacak arkadaşlar. Değişen bir şey olmayacak, tamam mı? Burası önemli. İsterseniz ekran görüntüsü alın arkadaşlar şöyle. Ya da bir dahaki ders ekran görüntüsü alırız, tamam mı?
Tamam hocam.
Şöyle göster.